Cennete benzer bir bakın. Her yanı tarih ve destan. Nasıl gurur duymaz insan? Burası güller diyarı, yüce gönüller toprağı. Ne kavga yakışır ne dövüş.
Küllenen ümitleri yeşerten lider geliyor.
Bu sevdalar bizim, bu destanlar
Türkiye'yi hayallerin ulaşamadığı noktalara icraatlarıyla taşıyan lider geliyor.
bizim.
Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Dışişleri Bakanı Başbakan Yardımcımız Abdullah Gül.
Değerli kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri bu anlamlı günde, yavrularımızın üniversite imtihanlarına girdiği bu günde, bu sıcak havada ayrıca gönüllerimizin birbirlerine gerçekten kaynaştığı bu güzel havada en kalbi duygularla sizleri selamlıyorum. Bu meydanda Birecik'iyle, Bozova'sıyla, Ceylanpınar'ıyla, Halfeti'siyle, Harran'ıyla, Hilvan'ıyla, Siverek'iyle, Suruç'uyla, Viranşehir'iyle, Akçakale'cisiyle, bütün Şanlıurfa'ya, bütün Urfalı kardeşlerime gönül dolusu sevgilerimi, muhabbetlerimi sunuyorum. Değerli kardeşlerim, Şanlıurfa'ya ne yaptık? Bugün, bugün havaalanından gelirken, havaalanından gelirken şöyle yola baktık. Yolu görünce o duble yolun çift gidiş, çift geliş olarak ağaçlarıyla, yeşiliyle bir bulvar haline gelmesi bir modernleşmenin adıdır. Ve bugün, bugün artık, artık eski havaalanını konuşmayacağız. Bugünden sonra GAP havaalanını konuşuyoruz. GAP.
Bugün inşallah onun da açılışını yapıyoruz. Bakınız, bunlar önemli adımlar. Ama biz ne dedik? Dedik ki dört tane temel taş üzerine Şanlıurfa'yı ve Türkiye'yi yükselteceğiz. Neydi bu? Bir, eğitim dedik. Değerli kardeşlerim, eğitimin olmadığı yerden hiçbir şey çıkmaz. Ve sadece Şanlıurfa'mızda yaptığımız okul sayısı yetmiş yedi. Ve bizim bu dönemde eğitim alanında Şanlıurfa'ya yaptığımız yatırım üç yüz elli trilyon eğitimde. Şanlıurfa'nın en büyük ihtiyacı doktor, hemşire ve ebe açığıydı. Biz doktor sayısını, pratisyen doktor sayısını, ebe ve hemşire sayılarını iki katına çıkarttık. Burada değerli kardeşlerim, beş yüz yataklı devlet hastanesini bitirdik ve iki yıl önce hizmetinizi açtık. İnşallah bu yılın sonunda, bu yılın sonunda anneler, anneler, bak sizinle de alakalı olduğu için söylüyorum. Bu yılın sonunda Şanlıurfa doğal gaza da kavuşuyor. Şanlıurfa'nın otuz bin kişilik dev stadyumunu bitirmek üzereyiz, onu bitiriyoruz. Yıllar yılı yakışmayan bir adliye vardı. Ama geldik, modern bir adalet sarayını Şanlıurfa'da yaptık ve hizmete sunduk. Değerli kardeşlerim, bakınız, Şanlıurfa ve ilçelerinde şu ana kadar toplam iki bin dokuz yüz konut yaptık. Durmak yok, yola devam. Her şey Türkiye için. Her şey Şanlıurfa için. Günümüz kutlu olsun, geleceğimiz aydınlık olsun. Durmak yok, yola devam. Her şey Türkiye için.